Arkadaşlar ben Zora, sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyorum? Bugün sizlerle bir yine ya yine ya bu girişi yaptım. Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım. Her neyse arkadaşlar, bugün Tofaş modifiye yapıyoruz. Zaten e, videonun isminden de gördüğünüz üzere arkadaşlar güzel bir Tofaş modifiye yapmayı düşünüyorum. İlk önce biz şuradan bir Tofaş'ımızı alalım abicim. Aldıktan sonra şöyle bunun rengini ayarlayalım. Bir dakika, şöyle bir renk olur mu reis? Bir dakika bir dakika. Şunu koy. Şunu da yapıştır. Ya şu olmadı ya. Ama kötü oldu ki reis. Bak şöyle güzel bir rengi yaptık. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar vücut parçada yani body kit'i buluyoruz. Arkadaşlar evet, giriyoruz şurada body kitlere. Şuradan abi. Arka nerede arkamız? Arkamız derken yanlış anlamayın arkadaşlar. Şöyle öne yakışır güzel bir, birisini yapalım. Oğlum şu olmadı. Şu hiç olmadı. Şu da hiç olmadı. En iyisi arkadaşlar arkası olduğu gibi kalsın. Yanlara şundan koyun. Benim koyduğum gibi. Daha sonra ee, öne de arkadaşlar şundan ikinciyi koyarsanız daha da güzel olur arkadaşlar. Ee, üzerine de hiçbir şey koymak istemiyorum aslında da. Ama şöyle koyarsak bence güzel olur. Bunlardan zaten koymayacağız. Ee, daha sonraki etabımıza geçelim. Abi şimdi şuradan alıyoruz. Bir dakika, şuradan çık. Dış dizayna tıkla. Çıkartmalardan size şimdi hangi sticker'da arkadaşlar? Onu bir bulayım ben. Sticker neydi lan? Çıkartma, çıkartma bu. Tamam. Şu çıkartmayı alıyoruz arkadaşlar. Şu arka var ya, bir dakika. Şura var ya. Şurayı kara yap, e, beyaz yapın. Beyaz neydi lan? Siyah. Benim Türkçem gidiyor da <laughs> gidip geliyor da arkadaşlar maalesef. Şöyle uzat abi. Şöyle de yap. Bir dakika. Şöyle. Yok şöyle. Yok şöyle de değil. Bir dakika. Tam şöyle yaptık gibi. Tam şöyle oldu. Tam şura. Tam şura abi. Bir de şunu şöyle bir yaptık ya. Birazcık da şöyle yapıp şöyle bir büyütürsek. Şöyle şöyle yaparsak arkadaşlar böyle olur. Tamam. Çok boş yapmayalım. Tamam, burası oldu arkadaşlar zaten. Bir dakika, tamam. Şöyle yaptık şuraya. Daha sonra bu yaptığımızı kopyalayıp diğer tarafa yapıyoruz arkadaşlar, kısa olsun diye. Yani zamanımız boş yere gitmesin diye. Şuraya da yaptığımıza göre bundan bir tanesini de kopyalayıp alıyoruz komple arkaya arkadaşlar. Arkaya yapalım şöyle. Ee, arkayı da uzat. Uzat abi. Tamam, şuralar tam olduysa o zaman şu taraf olmuştur arkadaşlar. O zaman diğer e, işlemimize geçelim. Arkadaşlar unutmuşum, ben önleri falan da koymam gerekiyor. O yüzden şöyle önleri de bir bundan koyalım abi. Tabi bunu video dışı yapayım. Yani çoğu uzamasın video. Ya da yapalım ya. Video da yapalım arkadaşlar. Şunu al abicim. Şunu getir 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 ya Allah. Tamam, şuraya koy. Öne birazcık ama ee, böyle tamam. Tam istediğimiz gibi oldu aslında. Büyütürsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Tamam, o zaman şunlardan da alalım. Kopyalayıp. Şunlardan da şuraya kapatalım reis. Tamam. Ama kapatırken de şunu kısalt kısalt kısalt. Şunu kısalt abi. Kısalttıktan sonra da şunu al. Al şuraya. Yo, yanlış yaptık. Komple küçült. Şöyle birazcık büyüt. Şunu ters çevir. Böyle miydi lan? Ben unuttum. <laughs> Araya unuttum. Bir dakika şöyle. Yani şöyle bir şey yaptım da arkadaşlar. Tam olduğunu anla anlamadım ben. Nasıl olduğunu. Oğlum bu neden olmadı? Bir dakika. Belki de şöyle küçültelim. Şöyle miydi ki? Oğlum her neyse ben böyle yaptım arkadaşlar. Siz daha iyisini yapabilirsiniz diyorum ben. Şunu kopyala abi. Şuraya al. Şöyle miydi? Ya senin kafanı ben nasıl yapmıştım ki arkadaşlar? Şunu şuradan al. Şunu şöyle yap. Tam olsun. Oğlum tam dedim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şurası da oldu. Ama şu tarafa üçgen koymayı unutmayalım. Eksik etmeyelim. Aha. Ya böyle olsun ya. Ne fark eder ki? Ha öyle ha böyle, ne fark eder arkadaşlar yani. Ama ben şuradakini silip şuradakini diğer tarafa eklemek istiyorum abi. Ekle abi ama şunu çevirip yap abi.
Tamam lan, yaptım. Harbi yaptım arkadaşlar. Anana vurdun lan, bu nasıl bug'a girdi? Arkadaşlar tamam, o zaman ben diğer işlemciye geçelim, anasına avradını ya. Ha tamam, Allah'a şükür. Böyle yapma ya. Şimdi şunu alıp şöyle yapalım. Daha sonra bunu küçülttükten sonra arkadaşlar aldık mı şuraya? Şuraya. Daha sonra aa böyle olmaması gerekiyor. Evet. Tam istediğim gibi oldu. Bakın şöyle. Hatta birazcık şöyle yapıp biraz böyle yapalım. Ben neden bu videoda sürekli şöyle şöyle dedim. Ben de anlamadım. Boş verin siz onu. Şunları bu arada uzatabilir miyiz? Her neyse ya, uzatılmıyor. Boş ver. Buraya da aynısından koymak istiyorum. Şunu al abi. Aa. Yuh. Yuh abi yuh. Ama şunu ben bu kadar uzatmak istemiyorum ki ben. Yuh. Böyle böyle böyle. Böyle. Şunu da artık. Abi var ya, beni beni çileden çıkartıyor bu oyun ya. Tam şunu yaptık. Şunu aynı olarak bu tarafa da yapmamız gerekiyordu. Yaptık da. Yaptıktan sonra arkadaşlar burası neresi lan? Ben burayı yapmış mıydım? What the hell? Oğlum ben orayı yapmış mıydım? Ya da şuradan mı bulaştı? Abi şaka yapmasın. Ben orayı yapmış mıydım? Oğlum benim hafızam gitti arkadaşlar ya. Her neyse ben burada bir iki yer yapacağım. Şuraya koy. Şu şöyle yapayım. Şöyle. Ama aynı zamanda da böyle yap. Tamam. Tamam, tam istediğim gibi oldu. Ama bunu küçültmem gerekiyor birazcık. Böyle değil. Yanlış yaptık. Tam tamına böyle yaptık. Daha sonra bunu alıp diğer tarafa da yapmamız gerekiyor. Şimdi ise arkadaşlar plaka yeri nerede? Şuraya al. Komple şuraya yapalım abi. Ee, şöyle.
Şimdi biraz yok, çok gitmeyelim. Tamam, tam istediğim gibi oldu. Şöyle plaka yerinde yaptık. Arkadaşlar ben bu videoda şey yapmayacağım bu arada. E, plakayı bu videoda yapmayacağım. İsterseniz diğer videoda plaka yapımını da gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi bold italik. Şuraya bir Tofaş yazısını yapıştır abi. Yapıştır yapıştır ya. Evet, şöyle. Boldu da koyduk mu? Tamam. O zaman küçült birazcık. Birazcık şöyle büyüt. Şuraya da koydum mu? Tam oldu ya. Ninja mı koyayım ya? Ninja da olmaz ki. Her neyse bu olduğu gibi Arial kalsın. Şuraya da bir tane Azuro e, Oto yazacağım. Azuro, bir dakika. Oto. Siz de istediğinizi yazabilirsiniz. <laughs> Yani gidip de şey yapmayın arkadaşlar. <laughs> Azuro Oto yapmayın. Bir dakika şöyle küçülttük. Birazcık büyütelim. Şuraya Azuro Oto yapıştırdık. Tamam, bence şimdilik güzel oldu. Şimdi geçelim. O zaman ben şimdi plakayı yapayım abi. Tamam, şurayı yaptığımıza göre buraya da bir tane e, fiyat yazabiliriz. Fiyat. Ya yanlış yere yazdım. <laughs> Arkadaşlar yanlış yere yazdım ya. Tamam, şimdi önü yapalım abi. Ön zaten çok ama çok kolay. Öne de şöyle T'yi yapıştıralım ama şöyle T. Abi yap ya. Arkadaşlar bu videoda bayağı bir zaman alacağı için ben şunu video dışı bir yapıp geleyim arkadaşlar. Son sonu zaten göstereceğim size. Hadi zaman geçelim. Arkadaşlar maalesef benim şimdi ders dershaneye gitmem gerekiyor. O yüzden video bu kadar olmak zorunda. Yani yapabileceğim başka bir şey kalmadı. Plaka falan kaldı. Onları da yani isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Plakayı da gelecek sefer yapa, e, yaparım arkadaşlar. Şöyle önünü falan yaptım arkadaşlar. Daha sonra logosunu falan zaten göstermiştim. Şöyle arkada ses sistemi yaptım. Bence şimdi güzel oldu. Gelecek videoda isterseniz yapabilirim arkadaşlar. Şunun da rengini şöyle başka bir renk yapayım. Tamam, şöyle olsun. Videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız hoş, e, mutlu olurum. Hoşçakalın diyorum, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.